Evet, şimdi buradan da yine aynı şekilde sağ klikliyoruz ama bu boşluğa değil, buraya değil. Nereye sağ klikliyoruz? Böyle araya. Sağ kliklediğimiz zaman hızlı erişim çubuğundan kaldır, hızlı erişim çubuğunu özelleştir, şeridi özelleştir dediğiniz zaman hop karşınıza geldi. İstediğinizi ekler, istediğinizi de bu şekilde Aykut Setup diyorum. Şöyle araç toolbar diyorum arkadaşlar. Klikliyorum, ona açılıyor ve açılanı aşağı gönderiyorum. Yukarı gönderiyorum. İstediğimi yapabilirim. Yukarı gönderebilirim. Yazıyı böyle aşağı indirebilirim. O ben e, sunumu hazırlarken pratikliğine göre en çok bana lazım olanları elime en yakın yeri şurada yukarıda sağ tarafta elimin direkt üstünde olacak şekilde ayarlayabiliyorum. Bunları şuradan görüyorsunuz, kaldırma yeri yok. Kaldırmak için de sağ klikleyip şurada delete, kaldır diyorsunuz arkadaşlar. Kaldır. Yeniden adlandır diyebilirsiniz. Pratik bir şekilde kafanız karışmasın diye. Ee, ve istediğiniz gibi buradan aşağı yukarı taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu aynı şekilde bu böyle bu şekilde de görüyorsunuz. Ben böyle yaptıkça Aykut Setup ne oluyor? Şu Aykut Setup buraya doğru gelmeye başlıyor. İstersem de o şekilde ekleyebilir. İstersem de geriye en sona götürebilirim arkadaşlar. Çok önemli PowerPoint özelliği ne? Şurası boş değil mi? Aykut Setup'ın kenarı boş. Boş. Biz burada bir obje seçmediğimiz takdirde e, animasyonların, e, buradaki sekmelerin altları aktif olmaz. Ve burada e, şekil biçim, biçimi görünmez arkadaşlar. Mutlaka şu ana e, ekranda bir şey seçmemiz lazım. Yazıyı seçelim. Seçtim. Bakın çıktı. Şunu seçelim. Bakın resim biçimi. Ben buna animasyon vermek için, ki şu animasyon neydi? Şurada bir yerdeydi değil mi? Doğru mu? Sonra buraya taşıdım. Ben buna animasyon vermek için burada animasyona klikleyeceğim. Buraya klikleyeceğim. Ondan sonra geleceğim buraya klik, kaç? dört klikleme yaptım. Sonra buna ulaşacağım arkadaşlar. Ardından buna ulaşacağım. Düşünün. Oysa, oysa şimdi ben buna hemen ulaşmak istiyorum. İşte buyurun. Ne oldu? Buradan hemen ulaştım. Ee, burada size özellikle söylemek istediğim bir kafa karıştırıcı durum daha var. Genelde yazılarda karşımıza çıkıyor bu. Yazıların rengini değiştirmek için e, yazılarda böyle üstüne geldiğiniz zaman şurası çıkıyor. Görüyor musunuz? Burası. İnsanlar genelde bunu bilmiyorlar. Yani bilmeyince yazıya direkt geliyorlar. Sağ klikliyorlar. Şöyle sağ klikledikleri zaman burası çıktığından dolayı insanlar şu özelliği bilmiyor. Bu özelliğin çıkması için seçmeniz gerekiyor. Şu özelliği bulabilmek için insanlar ne yapıyorlar? Buradaki, tabii ben buraya aldım, şuraya aldım. Buradaki girişe geliyorlar. Buradaki girişte şuraya, buradan değiştiriyorlar yazının rengini. Mesela mavi, mesela Yeşil mesela büyütelim. Mesela arkadaşlar e, siyah gibi. Siyah gibi biz bunu biz bunu arkadaşlarım maviye yeniden çevirelim. Şöyle gördüğünüz gibi, evet. Şimdi e, bakın bunun bir çerçevesi var. Bu çerçevesinin üzerine tam böyle bu artı işaretini büyütüyorum. Artı işaretini denk getirecek şekilde tuttuğunuzda sağ klikliyorsunuz. O zaman da bu e, dolguların seçenekleri geliyor buraya arkadaşlar. Dolgu seçenekleri geliyor. Küçültüyorum tekrar. Dolgu seçenekleri buradan gelebileceği gibi, bakın dolgu seçeneği buradan ulaşabileceğimiz gibi buradan da ulaşabiliyoruz. Buradan. Aynı zamanda e, biz bu yazıya animasyon vermek için, yazıyı e, farklı şekilde başka objeler eklemek için buradaki ana sekmeleri kullanıyoruz. üç tane e, ekleme alanımız var. E, bu ana sekme ile beraber, yani e, şekil biçiminden direkt kendi üzerinden ve buradaki e, ana sekme başlıklarından eklemeler yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve bir de hızlı erişim çubuğundan istersek bunları yapabiliyoruz. Hızlı erişim çubuğundan, yani dört tane özelliği bize PowerPoint hizmetimize sunmuş arkadaşlar.